Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 23 Şubat Cuma günü BIST endeksimizin son işlem günü arkadaşlar. Hemen baktığımızda Limak Çimento'ya şöyle baktığımızda fiyatımız şu anda T eşleşme fiyatı 19 lira 60 kuruş. Satılan lot miktarı 26 bin lot satıldığını görüyoruz gün itibariyle. Lotların %0.1 bile değil. Baktığımızda T eşleşme miktarında kalan lot miktarı 94 milyon 700 bin lot kaldığını görebiliyoruz. Sabah gün açılırken arkadaşlar 138 milyon lot vardı tavanda. Bilerekten lotların siliyorlar arkadaşlar emir olarak. Zaten açılırken de büyük ihtimal 80 milyona yakın bir lot bırakacaklar. Çünkü gün içerisinde sürekli bu hareketleri yaparak bireysel yatırımcının lotları sattığını dahil böyle izlenimler yaratmak istiyorlar. Ama herhangi bir şekilde lot satılmıyor. Sadece emir silerekten bu korkutma yöntemini kullanıyorlar. Zaten bor şekerde de yapmışlardı ve gerçekten de başardılar. Dördüncü tavanda tavan bozmasına neden oldu bor şekerde. Hemen hızlı bir şekilde bor şekere bakalım. Bor şekerde şu anda tavanda 1 milyon 200 bin lot var. 51 lira 60 kuruş seviyesinde bir lot olduğunu görebiliyorsunuz. Fiyatı da 51 lira 60 kuruş seviyesinde. PATEK hissemiz güzel bir şekilde yoluna halen devam ediyoruz emin adımlarla. Şu anda 82 lira 30 kuruş seviyesinde. Bugün 87 bin lot satıldığını görebiliyoruz. 40 milyona yakın bir tavanda emir olarak şu anda beklemekte PATEK hissemiz. Herhangi bir şekilde bireysele kesinlikle bir lot vermedi. Ha, belki bir iki kişi almıştır ama kesinlikle daha tavan bozmadı ve bireysele herhangi bir şekilde alım fırsatı da vermedi. Bilginiz olsun. Ama Bor Şeker Fabrikası sürekli tavan bozup tekrar tavana gidiyor. Şu anda dediğim gibi herhangi bir şekilde tavan bozmadı. Ama ona doğru belki bir miktar kurumsal satışlar yapabilir. Yani kendi aralarında aracı kurumlar satışlar yapabilir. Bunu göreceğiz. Limak Çimento'da şu anda 94 milyon 600 bin lot olduğunu görebiliyoruz. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.